Meydanlarda buldukları her fırsatta "Senin sesin Oya Tekin" diye bağıran ve benim mücadeleme güç veren tüm kadınlara selam olsun. Gençlere selam olsun. Seçim ofisini sabahın bir vakti açıp gecenin bir yarısı kapatanlara, orada mücadelesine sarılarak günlerce bekleyenlere selam olsun. Arayanlara, soranlara, destek açıklayanlara, hiç sesi çıkmayıp sessizce ama kararlılıkla gördüğü her kişiyle konuşup dip dalgayı yaratanlara, mahalle örgütlerimize selam olsun. Evet. Aksaçlılara, Aksaçlılara selam olsun. Aksaçlılara. Selam olsun herkese.
Basın emekçileri.
Anne diye, başkan diyerek boynuma sarılan, gördükleri her yerde sana sarılmak istiyorum diyen çocuklara selam olsun. Parti okulumuza, parti okulumuza, parti okulumuzun tüm emekçilerine selam olsun.